Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma <coughs> sevmediğiniz ve istemediğiniz arkadaşlarınız sizden uzaklaşması için olan bir çalışma. Boşluk koyduğumuz yere arkadaşınızın adını, doğum tarihini ve anne ismini, kendi adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi nokta koyduğum yerlere yazın. Daha sonra bu çıktıyı bir bilgisayar çıktısı olarak alalım. Evinizin etrafında bir yere gömelim. 20-25 günlük süre içinde olumlu sonuçları göreceksiniz. Ayrıntılı şekilde yardımcı olmamı isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, evde çocuklarınız korkuyorsa, gece tek başına yatamıyorsa bu evdeki korkuyu ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlem. Nokta koyduğum yerlere isim, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz çocuğun. Daha sonra bu kağıdı yakıp küllerini lavabodan suyla gönderiyorsunuz. 20-25 gün içinde korkuları yavaş yavaş geçecektir. Ayrıntılı bilgi ve bakım yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.